Arkadaşlar selamlar. Yemeksepeti Express depolarını gezmeye devam ediyoruz. Bu bölümde Ankara Etimesgut deposuna geldik. Yemeksepeti Express'te iş ortağı olarak çalışan kurye arkadaşlarla yeni gelişmeler üzerine biraz sohbet edeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi ilk arkadaşı aldık yanımıza. Hemen seni bir tanıyalım.
Abi ben Şükrü Can Çetin.
Kaç yıldır kuryesin genel olarak?
Kaç şunu genel olarak bir buçuk iki yıl.
Yemek Sepeti'nin verdiği, Yemek Sepeti'nden aldığınız ekipmanlardan memnun musunuz? İşte yelekler, çantalar.
E, Yelektir, yağmurluktur, e, yazlık ve kışlık montlar. E, bayağı sağlam yani, güzel, kullanışlı.
Bir de ödül sistemi çıkmış. Onu da sorayım size.
Attığın her paket başı bir puan alıyorsun. Bunlar ödül sistemi var, market var. İşte e, punch, yelek, e, kask, hediye çekilişleri var, kartları falan var.
Paket attıkça puan biriktiriyorsun.
Paket atınca her pakette bir puan sayılıyor.
Uygulama üzerinden mi görüyorsunuz şeyleri? Ha.
Uygulama üzerinden görüyor. Kaç puana ne kadar ödül alıyorsun hepsi gözüküyor abi. E, ne zaman başladı? Bir ay olmadı ya.
Daha, daha bir şey alamadım.
Ya, ya yeni aldı ya. Aldık ya canım.
<laughs> Ne aldın? Ne aldın?
<laughs> Ne aldık?
Var mı aldığın bir şeyler?
E, şu çanta aldık.
Çanta mı? Göğüs çantası.
Hani göğüs çantası aldık.
Güzel. Neden Yemeksepeti? Çanta için de ya.
Çalış <laughs> Çalışma saatlerini kendin belirliyorsun abi.
Göğüs çantası için değildir herhalde.
Çok güzel bir şey. Hani istediğin zaman bıra- slotu bırakabiliyorsun, istediğin zaman saatte başlayabiliyorsun. Kazanç sistemi de güzel. Rahatım yani.
Kazançtan memnun musun?
Kazançtan memnunum. Saatlerimden de memnunum.
Teşekkür ediyoruz. Söylemek istediğim başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok söyleyebilirsin. Hepsi bu kadar ya. <laughs> Eyvallah.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Seni de bir tanıyalım.
Merhaba abi, benim ismim Cihat. Cihat Çalışkan.
Sen ne zamandan beri kuryesin genel anlamda?
Ee, bir, bir buçuk yıldır kuryelik yapıyorum.
Ne zamandan beri Yemek Sepeti iş ortağısın?
Yemek sepetinde dokuz ay oldu. dokuz dokuz on aya yaklaştık.
Büyük bölümü Yemek Sepeti, hemen birkaç ay yapıp Yemek Sepeti'ne geçmiş.
Aynen. Tabii aynen. Alımlar ilk açıldığı sıra girdim ben hemen abi. Ya çalışıyoruz bakalım, memnunuz abi.
Kıyafetlerden, işte çantadan, paçtan, bunlardan memnun musun? Bu yeni herhalde.
Abi ekipman aynen bu yeni.
İyi, parlıyor vallahi abi.
Aynen bu.
Belli belli.
<laughs> Yeni aldık abi. Ekipmanlardan memnunuz abi. Ekipmanlarda bir sıkıntımız yok ya. Ekipmanlar sağlam. Yazlık kıyafetler olsun, işte kışlık kıyafetler olsun, sağlam malzeme yapmışlar. Çanta olsun, pancı olsun, güzel malzeme.
Senden önceki konuştuğum arkadaş da göğüs çantası falan aldım diyordu.
Aynen göğüs çantası.
O bu mu? Sen de mi ödülden aldın?
Aynen o bu abi. Ben de ödülden aldım.
Ödül tam olarak ne bu ödül sistemi? Sen ne değil?
Abi ödül şöyle anlatayım. Yemek Sepeti'nin kuryelere yaptığı bir jest diyeyim ya. Güzel olmuş. Beklenen bir hareket. Yemek Sepeti'nden böyle bir şey bekliyorduk zaten.
Hı.
Emeğinin karşılığında bir nebze de olsa daha fazla alıyorsun. Her attığın bir paket bir puan olarak geçiyor. Bir altın veriyor abi. Belli altın sayısına ulaştıkça kendine göre ödül seçiyorsun. O ödülün almak için de çalışıyorsun abi.
O paket zaten atıyorduk diyorsun.
Tabii onun karşılığında, attığın paketin karşılığında kardeşim ben sana ek olarak da bir de ödül veriyorum dedi.
Al.
Bu da ödüllerin içerisinden seç diyor. Ödül havuzu bayağı geniş. En ucuza da ödül var, en pahalıya da ödül var yani.
Herhalde bu en uygunlardan bir tanesi ki hemen ihtiyacı gider.
Bu tabii bir de bu başka firmalarda da olduğu için biz de istiyorduk şimdi. Bunun olması güzel oldu.
Ama onlar sanırım ücretli diğerlerinde, değil mi?
Bekliyorduk. Ücretli. Bunlar da ücretli. Bize Yemeksepeti ücretsiz veriyor.
Peki neden Yemeksepeti diye sana da sorsam?
Abi şöyle e, tabii.
Yani dokuz aydır çalışıyor. üç dört ay kuryelik yapmış, Yemek Sepeti'ne geçmiş ve dokuz aydır da Yemeksepeti iş ortağısın. Neden?
Aynen. Şöyle abi, e, çalışma saatleri olsun, kazancı olsun. Getirisi diğerlerine bakarak daha güzel, daha sağlam, kurumsal firma. Bu senin önemli olan bu benim için kurumsal olması. Bu yüzden abi çalışıyoruz, memnunuz, iyiyiz.
Kazanıyorum daha ne olsun diyor.
Tabii daha ne olsun abi. Buna şükür.
İyi, Allah daha çok versin o zaman.
Allah razı olsun. Buna şükür abi.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğin, arkadaşlara söylemek istediğin bir şey varsa
Rica ederim. Teşekkür ederim. Sağ olsunlar.
seni de bir tanıyalım.
Adım Serdal, soy ismim Soyal. Bir yıla yakındır Yemek Sepeti'yle çalışıyorum abi. on numara memnunuz. Yemek Sepeti'yle alakalı bir sıkıntımız yok şu an için.
Güzel. Serdar, bu ekipmanlardan memnun musun? Çanta, yelek.
Ekipmanlardan, ekipmanlardan memnunuz abi. Şimdi yeni sisteme geçildi. Bu bizim için bayağı güzel oldu. Yazlık, kışlık bütün yükümüzü, mükümüzü, her şeyimizi powerbank'tir, odur budur buna dolduruyoruz artık.
Yeni sistem dediğin nedir bu? Ödül sistemi değil mi?
Ödül sistemi abi. Ödül sistemine göre, attığımız paketlere göre ödül alıyoruz artık.
Memnun musun yem ödül sisteminden?
Ödül sistemi on numara oldu abi. Yani şu an bir paket attın, karşılığında bir şey alıyorsun gibi düşünebiliriz yani. Ne kadar çok paket o kadar çok ödül.
Yemek sepetinden genel olarak memnun musun?
Yemek sepetinden genel olarak memnunuz. Sıkıntımız yok. Şu an için bu bölgede biz yaşamıyoruz.
Hatta şöyle söyleyeyim. Ne, neden Yemeksepeti diye sorayım direkt.
Abi niye Yemeksepeti? Şu an istediğim saatte vardiyama giriyorum. Çalışacağım saati, günü ben seçiyorum. Benim zorunlu bir saatim yok. Yok işte şu kadar çalış, haftalık bu kadar saat tamamla gibi bir şey yok. Ama tabii performans puanını etkiliyor. Ona göre de bir çalışma sergilersen rahat bir şekilde çalışırsın Yemek Sepeti'nde.
Benim sorularım bitti. Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Yani Yemek Sepeti'nden memnunuz. Herkesi de bekleriz. Buyurun gelin.
Teşekkür ederim.
Hodri meydan yani. <laughs>
İsmim Ali, soy isim Şahin abi. E, yaklaşık bir senedir Yemek Sepeti'ndeyim. Aktif çalışıyorum. Sabah gelip akşam gidiyoruz abi.
Ali, ne zamandır genel olarak kuryesin toplamda?
Geleceğiz. E, toplamda bir sene abi ilk Yemeksepeti. Yani
Yemeksepeti iş ortağı olarak girdin, hep bir senedir buradasın.
evet, bir senedir buradayım abi.
Hep bu buralarda mı? Bu bölge mi?
Etimesgut Sincan. Yani sadece buradayım abi.
Buralar, mekan oralar değil.
Evet, ev de burada abi.
Ev. Peki Ali, bu kıyafetlerden herkes almış, ödül sistemini de soracağız ama ödül sisteminden memnun musun?
Evet abi.
Yani
Abi ödül sistemi şöyle. Bu zamana kadar yapıyorduk, yoktu.
gel arkadaş pakete gidiyor. Şöyle duralım.
Evet, o pakete gidiyor.
Gelsin paketler.
Bu zamana kadar yoktu. Şimdi gelmesi artı bir şey oldu sonuç olarak. Bu zamana kadar yoktu. Şimdi e, her paket bir puan veriyor. Yani onu biriktirip biriktirip mesela çanta aldık şimdi. Bu çok iyi oldu bizim için.
Zaten ihtiyaçmış ki herkes ilk dört yüzü biriktiren çantayı
Tabii bu ihtiyaç. Abi herkes ilk önce bunu alıyor. Çünkü hani cüzdandır, powerbank'tir, her şeyi bunun içine atıyoruz. Hani cebimize koyduğumuzda motor üstünde gidiyoruz, düşme olasılığı var, şey var. Bunun içine atıyoruz.
şeyden daha kullanışlı herhalde değil mi ya? Direkt şuradan al çıkar.
O evet, bu daha mantıklı abi. Şimdi çünkü hani müşteriye para vereceğiz. Buradan hemen al ver. İşte orada şey uğraşmak falan filan yerine çanta en mantıklı bizim için.
Güzel. Bu arada reflektörlü falan arkada Arkada da bak, bir dönebilir miyiz?
Evet. Döneyim.
Bak şurada reflektör falan var.
Tabii.
Özellikle gece görünüm açısından da, güvenlik açısından da güzel.
Evet.
Bunun dışında genel olarak işte yelekten, monttan, çantalardan, motor çantalarından.
Onlardan memnunuz. Onlar sağlam, hani su almıyor yağmurlarda falan. Ben yaklaşık bir senedir yapıyorum bu işi. Allah'a şükür bir sıkıntısını yaşamadım.
Şimdi o zaman son soruyu sorayım. Yemeksepeti iş ortağı olarak çalışmaktan genel olarak memnun musun? Bir de neden Yemeksepeti? Aslında iki soru da aynı yere çıkıyor.
Şöyle söyleyeyim, ben e, ilk başladığımda başka bir yerle de başlayacaktım. Sonrasında burada istediğimiz gibi çalışıyoruz. O yüzden ilk tercihim bundan dolayı oldu. Slot bulabiliyoruz. Saatlerimiz kendi istediğimiz gibi. Hani e, izin yapacağımız günler, haftada ben altı gün çalışıyorum. Bir gün izin yapıyorum, bir sorun yaşanmıyor. Hani öyle e, istediğimiz gibi çalıştığımız için rahatım yani.
Teşekkür ediyoruz. Var mı başka sen kendin söylemek istediğin benim sorularım dışında?
Rica ederim. E, teşekkür ederim. Söyleyecek bir şeyim yok.
Tamam.
Yemek sepetinden memnunuz yani, öyle söyleyeyim.
O zaman o zaman hayırlı işler.
Teşekkür ederiz abi, Allah razı olsun.
Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kuryelikle alakalı yorumları da videonun altına bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.